Seninle bir challenge yapacağız. Sana 60 saniye vereceğim ve bu 60 saniyede geçen sezon tuttuğu takımın maçına en az bir kere gitmiş 3 kişi bulmanı isteyeceğim. Bunu başarabilirsen bizden Imprime'dan parfüm kazanacaksın. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsan süreni başlatıyorum. Başlattım.
Abi, katılmak ister misin? Abi, geçen sezon tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi acaba? Hangi takımın? Galatasaray. Teşekkürler, sağ olun. Geçen sezon tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi acaba? Fenerbahçe'nin maçına gittiniz. Çok teşekkürler, sağ olun. Merhaba. Geçen sezon tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi acaba?
Gittim.
Hangi takımın?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum. 60 saniyede 3 kişiyi bulabildin. Şimdi sana Imprime'dan parfümümüzü hediye ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Güle güle kullan. Ne düşünüyorsun performansın hakkında?
Yani biraz zor oldu. Yani bu zamanlarda maça giden kişi bulmak zor sanırsam. Ama teşekkür ederim parfüm için.
Sana 60 saniye vereceğim. Bu bölgede geçen sezon tuttuğu takımın maçına en az bir kere gitmiş 3 kişi bulmanı isteyeceğim. 60 saniyede bunu başarırsan Imprime'dan parfüm hediye edeceğiz sana. Hazır mısın?
Tamam.
Süreni başlattım.
Geçen sene tuttuğun takımın maçına gittin mi? Yok. Bir şey soracağız. Geçen sene tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi?
Hayır.
Hadi gel ben yemeğe Kimse gitmedi maça ya. Geçen sene tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi? Siz?
Geçen sene tuttuğumuz takımın maçına gittik.
Gittiniz.
Evet.
Gittiler. Bir. Merhaba. Tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi geçen sene?
Gitmedim.
Gitmedin. Siz? Tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi?
Gittim.
Tamamdır. Teşekkürler. Geçen sene tuttuğunuz takımın maçına gittiniz mi?
Gittim kral.
Tamam, gitmiş.
Bravo, 60 saniyede 3 kişiyi bulabildin. Şimdi sana Imprime'dan parfümünü hediye ediyoruz. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.